Şimdi ön dişlerdeki aralıklardan bahsettiniz ya. Ön dişlerdeki aralık neden olur ve tedavisi mümkün müdür?
Şimdi ön dişlerdeki aralıklar başlı başına bir başka bir sorunun yansıması aslında.
Hı hı.
Şöyle ki ideal olarak hastaların dişlerin dizilimi yan yana birbirine omuz omuza temas ederek, birbirine destek vererek karşılaşılır.
Hı hı.
Ve dişler çeneler arasında birbirini kapatırken tencere kapak ilişkisine tabi olur. Yani üst dişler alt dişleri kutu kapağı gibi sarar. Burada üst dişler alt dişlerin uçlarını 1-2 milimetrelik miktarınca sarar aslında. Ancak bu tür durumları aştığımız zaman, yani tencerenin kapağı, düşünün ki tencerenin dibine kadar yaklaştı. Bu tür durumlarda biz anormallik olarak görürüz veya da ön dişler birbirine teması kesti. Bu tür durumlarda biz tencere kapak ilişkisini kaybetti o gözüyle görürüz ve bir anormallik olarak değerlendiririz.
Yani şöyle olması yanlış.
Kesinlikle, evet, aynen öyle.
Hani şöyle yaparız, şöyle olması yanlış.
Siz normal halinize getirdiğiniz zaman bu doğru.
Şu.
Aynen öyle.
Ama bunun çok aşağıya inmesi de yanlış. Şimdi mesela siz kendinizi kontrol edin.
Kesinlikle.
Üst dişiniz nereye kadar geliyor?
Çok güzel.
Yukarıda mı? Aşağı mı iniyor, değil mi?
Alt ön dişlerinizi 1-2 milimetrelik sarma haricindeki durumlar anormalden sapma olarak değerlendiririz ve anormallik durumu değerlendirip ona göre de hastaları hekime yönlendirmemiz gerekiyor. Arka dişlere yapılan diş çekimleri neticesinde ön dişlerde aralanmalar olur. Arka dişler yük alamıyor çene kapanma sırasında ve ön dişleri içeriden darbe vurarak ön dişleri yelpaze gibi açıyor.
Şu anda ekranda gördüğümüz gibi aynı.
Evet, çok güzel.
Değil mi?
Aynen. Hatta bunu isterseniz video üzerinde anlatalım.
Harikasınız. Gösterelim hocam.
Geçelim. Aynen öyle. Bakın.
Demek ki böyle dişlerin birbirine vurması ön dişi itiyor ve dişlerin aralanmasına neden oluyor. Evet.
Burada bakın, arka dişlerinin olması olmaması durumunda arka dişleri çekildiği andan itibaren sorunlarımız başlıyor. Arka dişlerin alması gereken yükler neticesinde yükü alamıyor ve gidiyor hastalar ön dişleriyle yemeye, hatta öğütmeye başlıyorlar. Bu aslında bizim ön dişlere beslediğimiz, verdiğimiz iş yükünü farklılaştırıyor. Ön dişlerimizi kesme koparma olarak yerleştirirken arka dişleri ise öğütmede kullanmamız gerekiyor ve yükü almada kullan. Ama yük alamıyor şu anda. Üst ön dişlere alt ön dişlerden vurucu etki yarattığı zaman ne yapıyorlar? Alt ön dişler üst ön dişleri yelpaze gibi açmaya başlayacak birazdan.
Peki bu mesela görüntü olarak çirkin bir görüntü oluyor ama sağlığımızı etkiliyor mu?
Tabii ki. <coughs> Bakın, genel sağlığımızı da etki eder. Nedir? Siz peki öğütmeyi yapabilir misiniz bu ağızda? Yapamayız. Mide bağırsak iş yükünü artırırsınız, kalp iş yükünü artırırsınız. Var olan dişlerin kaybına sebep olursunuz. Yani aslında ben idare ediyorum mantığı çok yanlış bir mantık olmuş oluyor. Yani arka dişler görevini görecek. Bakın, üst ön dişler sallanmaya başladı. Demek ki çene kemik eriyor, diş eti hastalanıyor.
Ve üst ön altı dişi de kaybetme noktasına geliyoruz. Bakın yalnızca diş çekimi de değil. Ben size şunu da söyleyebilirim. Onun dışında arka taraflara yapılacak olan dişlerin dolgularının veya kaplamaların veya dişlerin olağan boyutundan eksik olarak yapılması durumunda bu tür durumunda da yüz yüksekliği azalıyor. Üst ön dişlere arka dişler yük alamıyor ya, yine başlıyor ön dişlerden acısını çıkartmaya. Yine bu etki yaratıyor aslında. Alt ön dişler üst ön dişleri iç taraftan vura vura darbe darbe üstüne darbe gerçekleştiriyor. O nedenle
Zaten çok güzel bir şey söylediniz. Yani ben böyle aman idare ediyorumla hayat geçmez. Çünkü sindirim ağızda başlıyorsa zaten sen bu eksik dişlerle baştan sindirimi yapamıyorsun. Mideye, bağırsağa, her şeye zarar.
evet, öğütmeyi yapacak olan arka dişler aslında etkin düz dolgular mesela veya kaplamaların düz olması, bunlar pres yapabilir. Ama üç boyutlu anatomik dolgular veya kaplamaların el sanatı olup üç boyutlu şekil verilmiş halleri öğütme işlemi, grinde işlemi yapar. Yani hani eskiden ismini şimdi tam hatırlayamadım.
Değirmen, taş değirmen.
Değirmen, taş değirmen. Taş değirmende siz onu öğütürsünüz. Bir pres un haline getirirsiniz buğdayı, pirinci vesaire.
Evet, un haline gelir her şey. Tabii.
Dolayısıyla hani bu tür durumlarda bir de şunu ekleyeyim. Üst ön dişler ön tarafa doğru ayrılıyor ya. Dudakta hastalar dikkat etsin kendisine. Dudağı eski fotoğraflarını kıyasla fırlak hale gelmiş oluyor. Ön dişler fırlak. Ön dişler fırlayınca üst ön dudak da öne doğru gelmiş oluyor. Dolayısıyla yan taraftan bakıldığında dış bükey bir yapı haline gelmiş oluyor. Bu da aslında bizim hiç istemediğimiz bir durum. Dolayısıyla arka dişlerin dolgusunun anatomik belli <coughs> pardon, belli yüksekliğe doğru belli yükseklikte yapılması, belli milimetrik çalışma yapılması, kaplamalar, dolgular bu anlamda önemli olmuş oluyor. Bazen üst ön dişlerde bu darbeden dolayı diş kökü iltihabı oluyor. Diş sallanmaları oluyor, çene kemik erimeleri oluyor. Bunu hasta farkına varmıyor aslında. Ancak bunlar da karşılaştığımız vakalardan bir tanesi. Peki tedavisi ne? Arka dişlerde var olan eksik dolgu varsa, kaplamalarda eksiklik varsa yüz yüksekliğini bir kere oturtmamız gerekiyor. Yani doğru kuvvet alacak bir mekanizma ortaya koyulması gerekiyor. 1 milimetrik sapma bile bizde çok büyük bir sapma. Yolda 5 kilometrelik yola tekabül eder neredeyse. O yüzden hani hastalar farkına varamayabilir ama dediğim gibi böyle bir çiğneme etkini de artık düz dolgu yapıldıktan sonra, kaplamalar düz yapıldıktan sonra alışmış oluyor. Tamam da alışkanlıklar doğru bir alışkanlık halinde olmaya da bilir. O nedenle tedavi anlamında arka dişlerin anatomik dolguları, kaplamaları çok muntazam hale, yüz yüksekliğinin yüz ayarının da yapılarak yapılması gerekiyor. Ardından ön dişlerin o fırlaklığı dedik ya, hani aralanmalar var dedik ya, araları dişleri koruyucu vaziyette ön estetik dolgularla aralar rahatlıkla kapatılabileceğini söyleyebilirim. Onun dışında Hastaların yüz boyutunun hizalanmasıyla beraber belki ortodontik tedaviyle de dişler, ayrılmış olan dişler toparlanma cihetine gidilebilir. Veya da cerrahi operasyonla hani puzzle'ın parçaları gibi dişler yerine getirilebilir açıkçası. Yani çok çeşitli tedaviler mevcut. O yüzden onları kullanmak gerekiyor.
Aslında yani bunlar hani estetik açısından bakılsa da temel sağlık problemi hepsi. Yani hem sindirim